Arkadaşlar merhaba, Tüm Bildiklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki RAM'in uyumu nasıl olmalıdır konusu hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi benim iki tane RAM'im var. İki tane RAM, ikisini aynı anda bilgisayara takıp çalıştırmak istiyorum. Yüksek performans almak istiyorum ve uyumu nasıl olmalıdır? Bunun çözümü şöyle. Şimdi bir RAM'imi bilgisayara takıyoruz. Bilgisayara taktık ve bilgisayarımıza bir program indiriyoruz. Şu programa hemen Google'a giriyoruz. Cpu-z yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Ve çıkan ikinci sayfa gezginler var. Gezginlerden Cpu-z 1.79.1'i indiriyoruz. Ben indirdiğim için ben indirmiyorum. Bunu indirdikten sonra kurulumu yapıyoruz. Kurulumu zaten basit. Programımıza giriyoruz. Yönetici olarak başlatıyoruz ve giriyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra programda CPU, Caches, Mainboard, Memory, SPD, Graphics, Bench, About var. Biz buradan Memory'e giriyoruz. Ve buradan bakacağımız değerler CAS, Latency, SL. Şimdi RAM'imizi taktık, programımızı indirdik, memory'mize girdik ve biz bu RAM'in CAS Latency SL'sine bakıyoruz. Doc.0 clocks. Bu saati MHz okul drum saati gibi bir şey bu. Önemli olan, bizim işimize yarayacak olan şey bu. Bunu aklımızda tutuyoruz. Sonra geliyoruz. Buradan SPD'ye tıklayıp RAM'imiz hangi slottaysa slota gelip buradan şuradan Trace, TRC, CAS, CAS Latency bunlara bakıyoruz ve iki RAM'de de bunların ikisi de aynıysa RAM'imizi takıyoruz. İki RAM'de takıyoruz ve istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Tabii ki de voltaj değerleri de aynı olması lazım. Mesela slot 2'deki RAM voltaj değerli 1.5 volt. Slot 4'teki volt da 1.5 volttur. Bunlar aynı olduktan sonra hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Ve yüksek bir performans almak istiyorsanız da benim tavsiyem aynı marka RAM kullanın. Anakart uyumlu RAM kullanın. Eğer RAM'i taktıysanız, mesela taktınız RAM'i, dersiniz ki ben pek şey yapmıyorum, denemek istiyorum. RAM'i taktınız ve biraz kullandığınız yarım saat kadar, yarım saat sonra mavi ekran hatası aldınız. Bir kez mavi ekran hatası aldığınızda demek ki o RAM'ler uyumlu değildir. RAM'i bir tane RAM'i çıkartıp bir tane RAM'i takıp kullanmaya devam edeceksiniz. Bir RAM'le devam edeceksiniz yani. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı, böyle bu tarz videoların devamı için beğeni ve abone yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.